Mehmet'i soracak bir şey yok. Mehmet ortada. Niye soracak kardeşim?
Hani geldim eve, dışarıya çıkalım demiştir.
Mehmet'in arkadaşı mı o? O dediğiniz kişi Mehmet'in arkadaşı mı? De ki Mehmet'i sorsun.
Arkadaş.
Mehmet'in öyle bir arkadaşı falan yoktu. Mehmet'in arkadaşı işte Bayram, Mehmet gidiyorsa o çay ocaklarında orada duruyorlar.
E siz de tanırsınız o zaman.
Ben orada hiç
Komşumuzdu yani.
Neydi adı, Recep miydi?
arkadaşını bilmiyorum.
E siz de tanırsınız o zaman onu. Recep mi demişti?
Ben tanımıyorum ben. Vallahi tanımıyorum.
Neydi, Recep miydi adı? Unuttum şimdi.
Hı hı.
Ha. E tamam, Recep'i siz de tanırsınız o zaman.
Oğlumun arkadaşı olsa tanırım. Niye tanımayacağım?
Sen tanıyor musun Recep'i?
Yok.
Sen nereden tanıyorsun? Kimse tanımıyor Recep'i.
Komşumuzdu çünkü. Hani soruyordu.
Bu Recep tek başına mı yaşıyor?
Hayır, ailesiyle.
Tamam, Recep'in karısı var mı?
Yok.
Bekar.
Bekar.
Aa. O komşunuz olan bekar adam seni arayıp kocanı mı soruyor?
Hı hı.
Niye?
Hani Mehmet eve geldi mi gelmedi mi diye.
E gelmedi ben mi geleyim diyor yani. Niye?
Hayır.
Ya telefon denen bir şey var.
Dışarıya çıkalım diyor hani.
Mehmet'in eve gelip gelmediğini sana niye soracak? Alo der sorar Mehmet'in kendisine. Geldin mi eve diye sana ne soracak?
Mehmet'in telefonu yok mu onda? Var.
Öyle arkadaşlarsa
Ulaşamadım mı o aralar
Ya biliyorsun Mehmet'in
birbirinde
bilmiyorum yani.
telefonu varken niye Mehmet'i şimdi ben eğer Mehmet'le görüşmek, konuşmak istiyorsam
Gerçekten artık.
Ulaşamamıştır belki.
seni niye arayayım? Seni niye arayayım?
evet sana niye sorsun?
Mehmet'i ararım.
Arkadaşsa birbirinde telefonu vardır.
Seni aradığım zaman senin de aklına gelir bu adam neden beni aradı diye. Bunu bilerek açıyorsun telefonu. Bunu düşünemeyecek bir kadın da değilsin. Hiçbir kadın da düşünmemezlik yapmaz.
Öyle görünüyor da o kadar değil.
Bunun ötesi yok yani. Kocasını aramak yerine kendisini hanımı arayan bir erkek aradığı zaman hangi kadın olsa, eğer bir yakın akrabalık yoksa, bir dese ki Derya birkaç defa Mehmet'i aradım, kapalı görülüyor. Hemen konuşmamız gerekecek. Acaba evde mi diye seni rahatsız ettim. O ayrı. Bir defaya mahsus olmak üzere.
Ya Rami Bey bir de olur beş de olur da yani şimdi şöyle bir şey yok yani. Kocamız birisiyle dışarı çıkarken onun erkek arkadaşları bizi arayıp aramıyor yani. Çıkıyorlarsa çıkıyorlar zaten. E dışarı çıkmak için seni mi arıyor? <laughs> Kadriye de diyor ki hiç eşimin bir arkadaşı aramadı beni şimdiye kadar.
Bunlar basit cevapla işte.
Derya dün de dedim şu eteğindeki taşları lütfen ortaya dök.
Mehmet aramıştır.
Bak bilmiyorum, hatırlamıyorum, görmedim lafları senin başını yakacak. Bak sonra dersin ki ben Rahmi Bey'in sözüne uymadım. Son pişmanlık fayda etmez. Tecrübelerimle ceza hukukçusu olarak seni ikaz ediyorum. Yolun gidişatını görüyorum. Onun için konuş kızım, önce kendini kurtar. Önce kendini kurtar. Yazık, genç bir hanımsın.
Mehmet'i bu kadar önemson, arkadaşlarını bu kadar önemson. Mehmet son kaybolduğu gün sana mesaj çekmiş, niye bakmıyorsun? Bu bayramını aradığına ne bakıyorsun o zaman? Bayramda Mehmet'ten daha mı çok sevdin bu bayramı?
Hayır.
E o zaman benim kardeşim mesajına ne cevap vermen 4 kere ne yazdı?
Hayır.
4 kere mesajda ne dedi?
E peki bir şey söyleyeceğim. Belki de bu Recep'e ne oldu sonra? Öldü mü?
Öldü.
Niye?
Canı bu kadar.
Allah rahmet eylesin.
Benim kardeşimin canı
Bilmiyorum.
He?
bu kadar mı hiçe saydınız?
Bıçaklandı.
Zaten bıçaklandı.
Şey bacağından.
Neden?
Bacağından mıydı?
Bacağından.
Niye bıçak? Niye bacağına bıçak?
Kavgaya karıştığı için.
Yani bir olduğum o, yani o var yani bir Recep diye onu biliyorum yani.
Ha,
Ben başka Recep bilmiyorum.
ben sana söyleyeyim. Dur. Soy ismi K'la mı başlıyor? K harfiyle mi?
Hayır. Hayır.
Benimkisi K harfiyle başlıyor.
Hayır.
Ha, ikinci bir Recep'ten mi var?
Hayır. Ben bir tane Recep biliyorum.
Ne kadar ilgilisin, bıçaklanıp öldüğünü biliyorsun.
İşte o da komşumuz.
Tamam, soyadı ne onu?
Ben bunu ayrı söylesem olur mu?
Yok söyle basarlar yok. K harfiyle başlıyor işte. Kızım işte senin dediğin soyadı K harfiyle başlıyor mu? Sen kaça kadar okudun? Ha?
Orta 8.
E, okuduysan K harfiyle başlıyor ya işte senin soyadı da. Ha Q mu demem lazımdı o zaman yani? K derken hani K yani. C, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T öyle sayıyoruz ya. Neyse.
Olmaz.
Oh.
E tamam işte bu. E tamam bu bekar çocuk niye seni arıyor? Siz Ocak ayından itibaren onunla konuşmaya başlamışsınız bu arada. Ne zaman Mehmet kaybolmuştu?
Ekim ayı.
Ocak ayından itibaren, Ekim'de yani siz aylar öncesinde konuşmaya başlıyorsunuz.
Ekim'de.
17 Ekim 2015.
Heh.
Ya 10 ay konuşuyor.
Bu mu bir şey yaptı Mehmet'e?
Mehmet kaybolduktan sonra mı?
Sonra.
Önce.
Önce. Ya gelir giderdi hani annemgilin oraya geldiğimizde hani şey yapardı. Otururduk, kola içerdik. Mehmet de vardı o zamanlar hani
Senin akraban mı?
Evet. Halamın oğlu benim.
akrabamız.
Hı?
Halamın oğlu. Annem ile, hayır benim annem ile onun annesi, babası
Halanın oğlu mu senin? Yok
Niye biz oralardayken hiç
akraba.
Derya'nın nesi?
gelmiyordu bu Recep?
Kerime'nin kardeşi zaten o. Hatırlıyorsan Kerime'nin kardeşi. Zaten bu çocuk malcılık
O zaman yani seni Mehmet'i sormak için aramıyordu.
Hani tabii.
Akraban olarak arıyordu yani.
yapıyordu bu çocuk zaten.
Mehmet de soruyordu hani.
Mehmet'e de konuşup konuşup Mehmet'e selam mı söyleme diyor sonunda. Ne diyordu ya?
Niye biz oradayken senin yanına vardığımızda hiç gelmiyordu bu Recep?
Hakikaten tükendim yani.
Ben hiç bilmiyorum bu Recep'i. Sen biliyor musun lan?
Vallahi ben gidip gelmedim bilmiyorum.
Hayır, gerçekten akrabalık ilişkisi varsa o zaman senin burada göğsünü gere gere tamam aradı ama
Evet. Evet.
Ha, gelebilir.
o benim akrabam demen lazımdı.
Ha.
Evet.
Ama sen o formda değilsin ki.
İşte kendimi ifade edemiyorum.
Sen yo gayet güzel ifade ediyorsun da kötü yalancısın.
Niye sonra söylemek gereğini hissediyorsun?
Beden dili yalan söylediğin an zaten kendini çok güzel ele veriyor.
Duyuyorsun soy ismini ya.
Gerçekten.
Hepimiz onu anlıyoruz.
Kendimi bak ifade edemiyorum.
Derya gayet güzel ifade ediyorsun. Sen sadece yaptıklarını açıklayabilecek durumda hissetmiyorsun kendini. Yaptıklarını saklamaya çalıştığın için, gerçekleri ortaya çıkarmak istemediğin için o forma kendini veriyorsun.
Yanlış bir şey söylerim diye korkuyor.
Ben ifade edemiyorum, hatırlamıyorum. 63 kere konuşmuşsun, tanımıyorum diyorsun adamı.
Bir şey sorabilir miyim? He, tanımıyordum başta.
Ha?
Şimdi 17 Ekim'de kayboluyor ya. Siz bu şeyi bir yere bastığımda aradığın numaralar çıktı diyordun ya, diyorsun ya. Onu da hiç anlamadım ben. Kimin telefonunu biz de burada aradık kaç kişiye telefonlarına bakalım diye hiç çıkmıyor. Yani dik durayım, tamam durayım, vallahi belim ağrıyor. Ne? He. Mikrofonu alır mısın? Öğreneyim bakayım ben de bunu ya. Ha, öğrenelim bize.
Müge Hanım bir GSM şirketine S yazıp bir numara veriyor. Oraya o S'yi gönderiyorsunuz, size bir numara gönderiyor. O numarayla mobil işlem yapıyorsunuz. Sonra da dökümleri alıyorsunuz.
Ne demek?
Yani S bastım, bana numaralar geldi değil.
Tamam.
Mobil bir işlem yapmanız gerekiyor.
He, o zaman pardon bir dakika dur, lütfen hatta kal. Yani siz Mehmet'in cep telefonunu bulduktan sonra mı bunu yaptınız? Mehmet'in cep telefonunu aldınız ya emanetçiden. Ondan sonra mı S'ye falan bastınız? Nasıl aldın o dökümleri? Böyle mi aldın? Ama Allah aşkına ya.
Evet.
Ha?
Evet.
Telefonunu bulunca mı S'ye bastın aldın onları?
S harfi derken yani bir şifre gönder bana kodu o S. Şifrenin S'si. Türkçe karakter hali.
He tamam. Tamam ben yani tamam boş ver yani.
Evet.
Öyle mi yaptınız? Bu hangi telefonmuş ya? Sonra bana söyle bakayım.
Bunu
Neymiş bu, ne güzelmiş.
Derya bu konuda tecrübeli. Daha önce de Mehmet'in telefonunu böyle araştırdığını bana söylemişti. Ben bir de ben bilirim diye bana böyle hani bilgiç bilgiç bir şey yaptı o zamanlar. Ben bilirim, ben anlarım gibi. Ha, benim de akıllı telefonum falan yok o zaman da.
telefonu incelemeden geldikten
Tamam bak çok önemli bir şey soruyorum. Lütfen hazırlar mısın? O telefonu... He?
sonra mı önce mi onu hatırlayamıyorum.
Ama bunun dokümanını
Şundan bahsediyorum. O telefonu buldunuz ya, Mehmet'in telefonunu.
Ha.
Mehmet'in telefonunu bulunca mı bunu yaptınız?
Hayır.
Mehmet'in telefonunu bulmadan o zaman yapılmıyor ama anlattığına göre Melike'nin bu. Telefon elinde olmalı.
Evet. Yani Müge Hanım, o S yazıp operatör mesajını alıyorsunuz ya, S yazıp gönderiyorsunuz. Operatör size bir mesaj gönderiyor. O da sizin mobil işlem yapabilmeniz için gerekli olan şifre.
Hı. O zaman yani siz telefonu buldunuz da mı bunu yaptın?
Yani
Yoksa nasıl yaptın? Hadi anlatsana Derya ama yani ne bu kadar böyle...
Ya hatırlamıyorum.
Neyi hatırlamıyorsun ya? Bunları yapmayı bilen bunu nasıl hatırlamaz?
Hatırlamıyorum. Onu hatırlamıyorum.
Ben ilk defa duydum. Yemin ediyorum ya. Ki severim ben bu işleri. Neymiş bu SM, öğreneceğim şimdi.
bütün operatörlerin de benzer uygulamaları var. Yani o şifreyi alabilmek için.
Vallahi bak bir de bana cadı derler, araştırıyor derler. Hiç haberim yok, yeni öğrendim. Sen bunları biliyorsun işte, anlatsana biz de öğrenelim.
Ya gerçekten hatırlamıyorum.
Nasıl yaptın bunu? O unutulacak bir şey değil ki. Bunu ben bir kere yaparsam artık 10 senedir yaparım. Bu bilinmeyecek bir şey değil ki. Nasıl yaptın bunu bir anlat. Bir şey soracağım çünkü. Hadi ama lütfen, sıkıldım ya. Ben zaten yavaş konuşan insanlardan da hiç hoşlanmıyorum. Bak bazen bana açıyor. Müge, efendim, nasılsın? Ya çok çok sevimsiz olduğumun farkındayım. Lütfen diyorum biraz hızlı konuşur musun? Çünkü enerjim düşüyor. Ben sevmiyorum öyle yani. Anlat hadi lütfen, vakit geçiyor.
Gerçekten hatırlamıyorum.
Ya kızım bunu hatırlayacak bir şey yok. Bu senin yapmayı bildiğin bir işlem ya. Yani insan tarhana çorbası yapmayı unutmaz ki. Yaptıysa 10 sene sonra da yapar. Onun gibi bir şey yani. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Tasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.